Merhaba gençler, FizikGT Akademi'de bu bölümde çembersel hareketin dönen cisimlerdeki hızı ve eylemsizlik momenti hakkında bir soru çözüm videosu hazırladım. Kısaca konuyu da anlatacağız burada. Hepinize iyi seyirler. Cisimlerin hareket durumlarıyla ilgili olarak üç tane bize önerme verilmiş. Bunlardan hangileri doğrudur? Duran ya da hareketi yapan, duran ya da öteleme hareketi yapan cisimler kütleleri oranında etkiye karşı direnç gösterirler. Bir cismin kütlesinden dolayı cisimler gençler Newton'un hareket kanunlarından eylemsizlik kanunu bunun için de geçerlidir. Bir yuvarlak cisim çizelim burada. Bu cisim ilk başlangıçta duruyor olsun ve ben buna bir kuvvet uygulayarak dönmeye zorluyorum. F kuvveti uyguladığımda bu cisim dönme hareketine başlayacaktır. Burada hem dönme hareketi yapacak hem de öteleme hareketine geçmiş olabilir. Ya da olduğu yerde sadece dönme hareketi yapacaktır. Bunun üzerinde bulunan moleküller hepsinin birer kütlesi olduğu için bunlara uygulanan kuvvete karşı bir tepki göstereceklerdir. Biz de buna zaten Newton hareket yasalarında eylemsizlik olarak bahsetmiştik. Kütle ne kadar büyük olursa dönmeye karşı tepki de o kadar fazla olacaktır. O zaman demek ki kütle ile bir kere orantılı olması gerekiyor. Bizim yarıçap dediğimiz nereye göre döndüğü, yani tork dediğimiz, tork ne kadar fazla olursa sistemde cismin dönmeye karşı göstereceği etki de fazla olacaktır. Bunun sonucunda yarıçap da burada önemlidir gençler ve bunun da karesini alıyorum. Ve her cismin kendine ait bir eylemsizlik momenti olduğu için buna I yazarsam belli bir katsayı, örneğin K dediğimiz bir katsayıya bağlı bir şekilde dönmeye karşı bir tepki gösterir. İşte bir bölü iki olur, iki bölü beş olur. Bunları ezberlemenize gerek yok. Zaten bunlar sorularda bize vereceklerdir. O yüzden dolayı birinci önermemiz doğrudur. Dönmeye karşı zorlanan cisimler eylemsizlik momenti ile zorlanmaya karşı koyarlar. Evet, bu da doğrudur. Eylemsizlik momenti büyük olan cisimler dönmeye karşı daha büyük direnç gösterirler. Ne kadar çok eylemsizlik momentin büyükse dönmeye karşı göstereceğin tepki de o kadar fazla olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Yuvarlanarak hareket eden cisimlerin hızlarını bulmayla ilgili güzel bir soru. Yatay düzlemde yuvarlanan küresel bir cisim üzerinde hızının büyüklüğünün maksimum değeri dört V'dir. Maksimum değer işte en uzak nokta. Yani değme noktasına olan en uzak nokta burasıdır. O zaman burada biz dört V yazarsak bu tarafa doğru iki R'de dört V ise bir tane R'miz de iki V olmak zorundadır. Buranın açı özelliğinden faydalandım. Buraya hemen altmış yazdım. Eşit olduğu için buradaki açılar da birbirlerine eşit olacaktır. O da altmış derece olur. E, biz iki R'de, pardon, R'de iki V yazmışsak, e, buralarda R, R olarak belirtirsem benim bu noktanın hızı ise yine iki V olarak buluruz.
R noktasında olduğu için. Başka bir nokta seçelim. Örnek olarak bu noktayı aldım. Bu noktadaki hızını bulmak istiyorsam bu sefer bu noktaya göre bir doğru çizmiş oldum ya da ışın çizerim. Buraya R'ye R yazdım. Burası doksan, burası kök iki R oldu. E, R'de iki V ise kök iki geldiğinde iki kök iki olur. K noktasındakini sorduğu için bizim doğru cevabımız Bursa olacaktır. Kütleleri eşit olan farklı uzunluktaki X, Y, Z çubuklarımız bir eksen etrafında döndürülmektedir. Buna göre açısal hızlarımız sabit ve aynı sektoral eşit kütleli farklı uzunluktaki X, Y, Z çubukları düşey bir mil etrafında belli bir açısal hız ile dönmektedir. Buna göre diyor ki bana enerjileri arasındaki ilişki nedir? Enerjiyi yazmak için E eşittir dönen cisimlerin bir bölü iki I çarpı açısal hızlarının karesidir. Şimdi çubuğun eylemsizlik momentlerine bakacağım. Aynı açısal hız ile döndükleri için omega'ya almama gerek yok. Bunların I Z yazarsam buraya da I Y, buraya da I X yazalım. Eylemsizlik momentlerini yazdığımda M çarpı, diyelim ki buranın buraya olan uzaklığına iki R, buraya da R yazarım. Buraya da R bölü iki. E, sonuç itibariyle eylemsizlik momentinin büyük olanın enerjisi de dönme kinetik enerjisi de büyük olacaktır. Açısal hızları eşit olduğundan dolayı bu durumda en büyük kimdir? Z'dir. Daha sonra Y gelecektir. Daha sonra da X. Çünkü kütleleri zaten eşit olarak verilmişse eylemsizlik momenti büyük olanın dönmeye karşı gösterdiği direnç de büyük olacaktır. Doğru cevabımız Adana. Y kasnağının öteleme hızı, yani burası öteleme hızımız V ile çizdik, V olarak gösterdik. Buna göre diyor ki bana P noktasının anlık hız şiddeti ne olur? R'de arkadaşlar V, bakın değme noktası burası. Hemen ben buradan bir uzantı alırım ve burayı birleştiririm. Burası da iki R yaptı. Burası da kök beş R. O zaman hemen hıza da kök beş V olarak yazarım. Doğru cevabımız Edirne olur. Şekil birdeki kütleleri M ve iki M olan noktasal olarak kabul edilen iki cisim, kütlesi önemsiz olan iki D çubuğunun etrafında birinin ortasından biri ise bir uca sabitlenmiş şekilde dönmektedir. Birinci kısmın yani şekil birin eylemsizlik momenti I bir, şekil ikinin ise I ikidir. I bir bölü I ikiyi bana soruyor. I biri yazalım arkadaşlar. I bir eşittir belli bir katsayı. Bu zaten oranda birbirini götürecek. M çarpı bunun dönmeye olan uzaklığı R kare artı iki M çarpı, hatta R kare yazmayalım, burayı düzeltelim. D'nin karesi iki M çarpı D'nin karesi, parantezi kapat. I iki için yazarsam K çarpı, artık bu dönmediği için sabit gibi kabul ediyoruz. Çünkü noktasal bir cisim dediği için iki M çarpı bunun buraya olan uzaklığı da iki D olduğu için dört D'nin karesi olarak yazdım. Taraf tarafa oranlayacağım. K'lar zaten birbirini götürdü. üç M D'nin karesi bölü sekiz M D'nin karesi yazarız. Cevabımız da üç bölü sekiz olarak buluruz. Adana.
Kalınlığı ve yarıçapları aynı olan gümüşten yapılmış K, L ve M dairesel levhaları şekildeki gibi dört tane delik açılmış. Buna göre diyor ki eylemsizlik momentleri arasındaki ilişki nedir? Bu tarz sorular çözerken yapacağımız işlem kütle merkezlerinin nerede olduklarına dikkat edeceğiz. Bunun kütle merkezini aldığımızda daha orta noktada bir yerdedir. Burada ise kütle merkezi daha dışarıda olacak. Şu ikisi eştir. Buraların ise kütle merkezleri burada. En dışarıda olan kütle merkezi M'dir. Yani kütlelerin yoğunluğunun daha fazla dışarıda olmasını sağlayan M'dir. Sonra K gelecek. Ondan sonra da L gelir. M, K, L ile Bursa. İşli çarklarla ilgili kinetik enerji sorusu var. Burada sadece dönme hareketi vardır. Ve bu dönme hareketi sonucunda K'nın ve L'nin kinetik enerjilerinin oranını soruyor. Burada bilmen gereken kısım tur sayıları. Yani biz diyelim ki bu bir tur atarsa bu iki tur atacaktır. Basit makineler konusunda zaten bunlar işlenmiştir. Bu durumda açısal hızları ile tur oranları eş, açısal hızları ile tur oranları birbirleriyle orantılıdır. Buna omega yazarsam burası da ne oldu? iki omega oldu. E K bölü E L yazdım. bir bölü iki aynı şekilde yazıyorum. I K ise I olarak getirdim, buraya yazdım. Çarpı dört omega kare. Diğeri için iki I çarpı bunun açısal hızı ise omega'dır. Omega kare oldu. Bunun sonucunda da cevabımız iki olarak buluruz. Bursa olacaktır. Özellikle tur sayıları ile açısal hızları arasındaki ilişkiye dikkat et. Kütlesi M, yarıçapı iki R olan K silindiri şekildeki gibi merkezden geçen düşey eksen etrafında omega açısal hızı ile döndürülürken silindirin düşey eksene göre eylemsizlik momenti I, dönme kinetik enerjisi de E'dir. Buna göre açısal hızı arttırıldığında I ve E nasıl değişir? Eylemsizlik momenti I belli bir katsayı M çarpı R'nin karesi idi. Açısal hızdan etkilenmiyor. O zaman burası sabittir ya da değişmez diyebilirim. E kinetik enerjisi ise bir bölü iki I çarpı omega kare. E burası sabitse omega artarsa kinetik enerjimiz de artacaktır. Doğru cevap Bursa. Dönen cisimlerin hareketi, eylemsizlik momenti ve enerjileriyle ilgili soru çözümünün artık son kısmındayız. Bu da çokça sorulan, denemelerde karşımıza çıkacak soru tarzlardan bir tanesidir. Bir tane küremiz var, bir tane küpümüz var. Aynı yüksekliklerden serbest bırakılmışlar. Buraya H dedim ve daha sonra bu cisimler buraya ulaşıyorlar. Buna göre üç tane önerme verilmiştir. Şimdi bu önermelerden önce hareketi incelememiz gerekiyor. Başlangıçta hepsinin bir potansiyel enerjisi var. Yani kürenin potansiyel enerjisini yazarsam M G H olarak yazarım. Küpün de potansiyel enerjisi M G H olur. Başlangıçtaki potansiyel enerjileri hepsinin eşittir. O zaman toplam kinetik enerjileri eşit olacaktır yatay düzleme geldiklerinde. Bu doğru. Küpün öteleme hızı daha büyüktür. Neden? Çünkü küp, küp sadece ilerleme yapıyor. Küre ise hem dönme hem de ilerleme yapıyor. Yani enerjisinin bir kısmını dönmeye harcayacak, Bir kısmını ise öteleme için kullanacak. Bu yüzden dolayı küpün öteleme hızı küreden daha büyük olur. Buraya doğru diyebiliriz. Kürenin iniş süresi daha büyüktür. Bu buraya T sürede gelmişse bu ise diyelim ki T üssü sürede geldi. T üssü büyüktür, T olmak zorundadır. Buradaki küpümüz sadece öteleme yaparken küre ise hem dönme hem öteleme. O zaman bir eylemsizlik momenti oluşacaktır. Eylemsizlik momenti oluşuyorsa dönmeye karşı gösterilen tepkidir. Tepki fazla olduğu için daha yavaş hareket edecektir. Bu durumda kürenin iniş süresi daha büyük olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Evet gençler, on soruyla dönen cisimlerin hareketini incelemiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.